Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube izleyicilerim, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şöyle saçımı bugün topladım. Buralarda bir kelleşme. Yaşlılık. İşte yaşlılık, ne yapacaksınız sen? Yaşlılık yani. Evet, yine konunu sen seç ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz evlilik. Para, aşk, entrika gibi bir şeyler. <laughs> Evet. <clears throat> Evlilik, aşk, sevgi, bunlarla ilgili biraz konuşalım arkadaşlar. Aynı zamanda da makyajımızı yapalım ve kahveler alındıysa. <laughs> Birini hatırlattı bana. Arada kahvemi yudumlarım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hiç acımam yani. Hiç acımam. Bugün o kadar fazla işim var ki ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Geçen hafta video koyamadığım için özür dilerim. Çünkü benim için çok zor ve stresli bir haftaydı. Maalesef bazı kötü olaylar, kötü haberler aldığım için böyle inanın hiç çekmek istemedim yani. Vallahi billahi yani hiç böyle video çekmek istemedim. İçimden gelmedi açıkçası. Öyle olduğu için de bir hafta bir ara verdim. Ama bu hafta böyle yani videoları koyabildiğim kadar koymak istiyorum. Çünkü bu platformu ne kadar boşlarsam o kadar kötü diyorum. Bir yandan da ben makyaj malzemelerimi önüme çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar makyajımı yaparken evlilikle ilgili veya da evlenecek olan insanlara veya da hayatlarında ilk defa bir sevgilisi olan insanlara bazı duyurumlarım olacak bu videoda arkadaşlar. Makyaj ne deniyordu ya? Eşliğinde. Heh, eşliğinde. Evet, güzel. Evet, şimdi arkadaşlar bu arada nasıl Tiffany çakmam? Yani çok güzel değil mi? Bildiğin Tiffany çakmam. Şimdi arkadaşlar yani yaklaşık bir haftadan beri falan da hiç bakım da yapmıyorum. <clears throat> O yüzden şöyle yüzüme biraz <clears throat> pardon bir şeyler sürmek istiyorum. Çünkü böyle lekelerim, ben sivilcelerimle oynadığım için lekelerim çoğaldı. Biraz C vitamini bir şey süreyim. Üstüne bir de krem. Bir de bugün ben video çok çekeceğim için iki tane makyaj yapacağım. O yüzden <laughs> alt tarafı yani base'i bir güçlendirsem iyi olacak yani. Evet. Şimdi. Ya bende iki tane fondöten var arkadaşlar. Yani ikisinin de rengi benim tenimle çok alakasız renkler olduğu için, bir açık biri koyu olduğu için. Ya bende de bir huy var böyle, yani atmaya kıyamıyorum onları. İşte o yüzden kullanmaya çalışıyorum. Şu yüzüm çıkartayım çünkü bir şey gelmesin.
Onu da bir bakalım uyacak mı, nasıl olacak. Şöyle bir açık elime süreyim şu renkten. Bir de NYX'in var şu Born to Glow. Bu da bayağı bir koyu. Bununla ikisini karıştırmak istiyorum. Yani eğer istediğim tonu alırsam çünkü böyle bunu böyle kullanıp kullanıp şey yapabilirim belki. Diyeceğim ama ya şu renge bakar mısınız ya? Bakayım bir. Ay kız sanki kurtardı. İnanın hiç not almadım. Tamamıyla böyle gelişi güzel anlatacağım. Çünkü not alacak vaktim olmadı. <laughs> Neyse. Kusura bakmayın. Evet, hazırlıksızım. Çünkü çok ara verdiğim için bir an önce çekmek istedim o konuyu. Çünkü bu konuları sizler seçiyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Yine dediğim gibi yani ben Instagram'dan da yayınladığım için Instagram'dan daha çok yorum geliyor. Özellikle DM'lere. Ben onlara istinaden konuyu belirliyorum. Burada da yorumlara da yazabilirsiniz. Bu arada hatırlatmak isterim. Abone ol tuşuna basınız. Bir de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve artık konuşma başlasın diyorum. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Evlilik gerçekten yani zor karar verilebilecek, itinayla karar verilebilecek bir şey. Onu söylemek isterim. Hani ben evleneyim de ailemden kurtulayım kafasına sakın girmeyin. İşte ayrı eve çıkayım, kendi düzenim olsun artık deyip de sakın evliliğe adım atmayın. Çünkü evlilik dediğiniz şey gerçekten hiç kolay bir şey değil. Bütün ömrünü o adamla geçireceksin. O adamla bir evi paylaşacaksın. Bunlar az kolay şeyler değil arkadaşlar. O yüzden siz de bence yani biraz böyle aşkın oyunlarına kapılıp gitmeyin. Onu söylemek istiyorum. Daha mantık, ya biraz da mantıksal da bakmaya çalışın. Yani benim size nacizane önerim bu olacak arkadaşlar. Şimdi bunun dışında şöyle bir şey söyleyeyim. Ya böyle işte lise aşkları oluyor, ortaokul aşkları oluyor. İşte böyle sürekli bu şeyler adını söyle. Yani bunlara çok kapılıp giden arkadaşlarımız var <laughs> toplumumuzda. Bunlara çok fazla şey yapmayın. Çünkü bir insanın gerçekten 25'ine kadar yaşadığı tamamıyla aşk, o insan vücudundaki hormonal hislerin en depreştiği anlarda ortaya çıktığı için siz onları en top noktada yaşıyorsunuz. Ve bir gün geliyor böyle 30 yaşınıza geldiğiniz zaman diyorsunuz ki ya ben kimseye aşık olamıyorum. Niye olamıyorum? Halbuki Siz aslında o yaşlarda duyduğunuz o hisler tamamen hormonal hislerin en top olduğu noktada yaşadığınız için yani 30 yaşında onu bulamıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Tabii ki de hayatınıza giren insanın seviyorsunuz. Tabii ki de içinizi kıpırdatıyor. Ama o lise zamanlarında yaşadığınız o hissi, o en top hissi 30'larınızda yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok normal bir şey. Bunu anormal olarak görmeyin lütfen. Hele ki ben şöyle söyleyeyim. Bazıları, mesela ben kendi listemden bahsedeyim. Yani böyle çok acayip ilişkiler yaşıyorlar. Yani entrika, işte böyle ihtiras falan. Ya arkadaşım filmde miyiz ya? Böyle bir sahne yok, gerçek hayatta yok yani. Kendilerini o moda çok sokan insanlar var. Mesela kavgalarla şey olan insanlar var arkadaşlar. Aşkı yaşayan insanlar ve gerçekten o kavga, o sürekli bir tartışma halinden haz alanlar aşkı en doruklarında <laughs> yaşadıklarını düşünüyorlar. Çok enteresanıma gidiyor ve böyle tipler var. Eminim sizlerin arasında da vardır. Ama arkadaşlar yani sevgi aslında o değil yani, onu söyleyeyim size. Şimdi aşk farklı bir şey. Sevgi farklı bir şey, onu söylemek isterim. Öncelikle evet, ilk bir anlık görerek aşık olarak başlayabiliyorsun ama sonradan bu olay artık sevgiye dönüşüyor ve sevgiye dönüşen kısım, inanın yani o aşk olan kısım daha kısa süren, yani sevgi ömür boyu süren kısım yani. Ve bence aşktan ziyade sevgi çok daha önemli. Şimdi benim gençlere <laughs> yani bu konuda sıkışan, girdap kalan yani kişilere bazı şeyler söylemek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, lütfen hayatınıza giren ilk kişiyle evlenmeyin. Çünkü siz aslında o tutkuyla o gerçek bir sevgi olduğunu zannettiğiniz şey sizin gerçekten sevdiğiniz kişi olmayabiliyor. Bence hayatlara bir iki kişiyle deneme yapmak, yani deneme yapmak belki yanlış bir kelime ama yani arkadaşlık ederek insanların arasındaki değer farklarını, sevgi farklarını çok daha iyi anlayabilirsiniz. O yüzden benim tavsiyem ilk kişiyle, hayatınıza giren ilk insanla evlenmeyin. Çünkü o insanın, yani siz nasıl zannediyorsunuz biliyor musunuz? Herkes böyle zannediyorsunuz. Halbuki o kişiden daha fazla değer veren insanlar var. Saygı gösteren insanlar var. Mesela birçok kişi 17'sinde seviyor ve bazen işte okulunu bırakabiliyor. Veya da diyor ki ben bu adamla evleneceğim diyor. Niye? Çünkü çılgın bir şey var ortada, yani aşk o hormonları had seviyede. Aslında sizin istediğiniz tamamen cinsellik bu arada yani. Hani bana göre öyle. Yani siz o aşk sandığınız o deli gibi tutkunun o işte öpüşmekte dudaklarınızın titremesi falan, ya bunlar tamamen cinsel çekim aslında. Siz bunu aşk olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Benim tamamen bu arada anlattığım, burada anlatacaklarım, anlattıklarım tamamen deneyim. Tamamen gördüklerim, yaşadıklarım, arkadaşlarımın yaşadıkları, arkadaşlarımın erkek arkadaşlarının bakış açıları, yani bunlar hep gözlemle ve yaşın verdiği deneyimler kaynaklanıyor. 35 yaşta az bir yaş değil. Sonuçta biz de zamanında iyisiyle kötüsüyle bir şeyler yaşadık yani. Bunlardan yola çıkarak size anlatıyorum. O yüzden hayatınıza ilk giren kişilerle evlenmeyin arkadaşlar. Yani çünkü o zaman yani anlattığım gibi ya çok aslında gördüğünüz şeylerin gerçek olmadığını ileriki yaşlarınızda anlıyor oluyorsunuz. Bu arada birçok insan da boşanıyor böyle durumlarda. Mutsuz bir evlilikleri oluyor. Yani mutlu bir evlilik olan tabii ki de istisnai durumlar mutlaka vardır. Ama dediğim gibi dışarıda belki de daha iyi bir kişiyle tanışabilme ihtimali varken bana göre onu göremiyor. Hatta o zannediyor ki ben en güzel evliliği, en güzel hayatı yaşıyorum. Halbuki sen ne yaşadın ki, kimi gördün ki kardeşim bu yorumu yapıyorsun derim ben o kişiye. Bunun dışında bazı insanlar da şöyle bir moda giriyorlar. Biraz da ondan bahsedelim. Diyorlar ki ya ben işte bulamayacağım kimseyi, kimseyle evlenemeyeceğim, kimse işte beni şey yapmıyor, istemiyor, İlişkilerimin hiçbiri iyi gitmiyor. Yani bunu söyleyecek eminim ki aranızda da tonla insan vardır. Lütfen ama lütfen bu düşüncelerden çıkın. Mutlaka bir gün size gerçekten değer verecek olan kişi sizi bulacak arkadaşlar. Ama şu dipnotu vermek istiyorum. Herkes evlenmek zorunda değil. Bunu lütfen unutmayın. Yani evlilik illa olmak zorunda değil. Bir arkadaşınız bile olsa, bir hayat arkadaşınız, ya ben zaten evliliğe biraz hayat arkadaşı olarak bakıyorum. Çünkü o iki kişinin işte o uyumu zaten evliliği uzun süre götürebiliyor. Ve işte herkesin kendi alanlarının olması da evliliği gerçekten uzun ömürlü kılıyor. Yani ben hiçbir zaman kocama demedim ki ay sen şuraya gidemezsin, ay arkadaşlarına gidemezsin, işte çok geç kalma falan. Ben böyle kısıtlamalar içine giren bir insan değilim. Bana da o kısıtlamaları yapmasını seven bir insan değilim. Bana yapılmasını istemediğim şeyi ben başkasına yapmam açıkçası. Bunun dışında herkesin kendi hayatı olmalı. Yoksa yani düşünsene sen 50-60 yıl Allah'ın her günü o adamla bir şeyler Yani aynen, yani biriniz bu koltukta, biriniz o koltukta veya da işte yan yana, yani senin de bir ruh halin var canım yani. Hani yalnız başına yaşamaya ihtiyacın olduğun ruh hali de var yani. O yüzden lütfen evliliklerinizde de kısıtlamaya gitmeyin. Evliliği köreltirsiniz. Benden söylemesi yani. Biraz özgür bırakmakta fayda var. Evet, böyle biraz kargaşık kurgaşık anlatıyorum. Dediğim gibi bugün hazırlanamadım ya, o yüzden. Ama dediğim böyle yani sizin de sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bunun dışında şimdi dedik ya her insan evliliğe, yani evlenmek zorunda değil dedik. Kesinlikle öyle. Yalnız bir faktör daha var. Arkadaşlar bu hani ben kimseyi bulamıyorum, ben kimse işte beni, ilişkilerim kötü gidiyor falan. Benden size en büyük tavsiye, eğer ilişkilerinizde çok vericiyseniz, yani sadece karşı tarafın isteklerini yerine getiriyorsanız o kişi sizi istemez. Sizi istese bile o kişi sizi aslında hayatı boyunca kullanıyordur. Ve diyordur ki ya bu kadın kolay işte. Ben bu kadını aldatsam da haberi olmaz. Ben bu kadına işte bu kadınla evlenebilirim. Çünkü hayatımın hiçbir şekilde, hiçbir yerinde bana sorun çıkartmaz. Yani bu kafada olabiliyorlar. O yüzden benden size ekstra tavsiye, verici olmayın arkadaşlar. Dozajında. Yani her şey karşılıklı. O da verici olacak, sen de verici olacaksın belli bir yerde. Yani anlatabiliyor muyum? Kendi karakterlerinizi de yaşayın. Karşı taraf kendi karakteri, sizin nasıl bir karakter içinde olduğunuzu bilsin. Bunlar da çok önemli. Çünkü birçok insan benim gördüğüm kadarıyla kendi karakterini çok fazla saklıyor. Ve bu sefer belli bir süre sonra, evlendikten sonra kadın kendi karakterini göstermeye başladığında adam böyle yapıyor. Diyor ki ya benim evlendiğim kadın bu değildi. Sen böyle değildin. Sana ne oldu? Çünkü arkadaşım o kadın sana gerçekleri göstermiyor. Evlenebilmek için yapıyor bunu. Arkadaşlar yapmayın. Kendinizi kandırırsınız. Kendinizi üzersiniz. Çünkü bu adamla bir ömür boyu geçireceksiniz. Ve her şeyi bırakın. Evlenmek olsun diye evlenmek kadar da saçma hiçbir şey görmedim, duymadım yani. Bir de bunun yanı sıra şöyle de bir düşünce içine de girmeyin. Bence evlilik kurumu öyle bir kurum değil yani. Aman boşanırım ne olacak ki? Şimdi senin bu düşünce tarzın bana şunu anlatıyor. İnsanlar beni başka türlü görmesin. Başka türlü derken evde kalmış gibi görmesin. De evleneyim ben. İstemezsem boşanırım. Ne olacak? Bu sefer de el aleme laf söyletme. <laughs> Arkadaşım ya, el alem için mi evleniyorsun? Ailen için mi evleniyorsun? Yapmayın böyle şeyler. Bunlar da yanlış. Bunlara da hiç bulaşmayın.
Bir de dediğim gibi gerçekten 30-35 yaşlarınıza geldiğiniz zaman hayatınızda kimse yoksa sırf aşık olma hissini hissedemiyorum diyorsanız lütfen bu şeyden çıkın. Çünkü dediğim gibi gençliğimizde yaşadığımız o tat duygular, o hormonal tat duygular yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyor. O deli gibi tutkun aşkı yani onun yerine sevgiyi, saygıyı ve değeri arıyorsunuz. Zaten onları bulduğunuz zaman karşınızdaki insanı açıkçası ekstra daha fazla seviyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bu bir de işte bazen karşınızdaki insanları aslında göremiyor olabilirsiniz. Nedir bu? İşte siz o kadar aşkı arıyorsunuzdur ki, o tutkuyu, o ihtirası arıyorsunuzdur ki, fakat karşınızdaki aslında belki de sizi seven, gerçek anlamda size değer veren kişiyi göremiyor olabiliyorsunuz. Bu yüzden mesela benden size tavsiye, önünüze gelen kişileri reddederken ilk önce bir iki kere bir date edin derim ben o kişilerle. Çünkü belki de o sizi çok mutlu edecek ve siz farkında değilsiniz. Belki de o kişi en iyi arkadaşınız ama sizi yıllardır hani seviyor ama söyleyemiyor arkadaşı olduğu için. Fakat bir gün geliyor söylüyorsa eğer, lütfen bir date'e çıkın. Çünkü bir insan arkadaşlıkta farklı davranabilir, ilişkide farklı olabilir. Yani o kişilere de bence biraz şans vermek gerekiyor. Çünkü bir insan gerçekten ilişkide farklı olabiliyor arkadaşlar. Bu da bir dipnot olsun. Bunun dışında şiddet olayına falan hiç girmeyeceğim. Bazı sadist kişiler var. İşte bana tokat atıyor da ben mutlu oluyorum da seviyorum da falan. Arkadaşlar kendinizi kandırmayın. Böyle bir şey yok yani. Öyle bir moda sakın ama sakın girmeyin. Öyle bir ilişki olamaz. Sizi seven adam size el kaldırmayı yani aklının ucundan geçemez. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir noktaya gelmez yani. Kendini asla ve asla getirmez. Size değer veren insan size nasıl vurabilir yani? Öyle bir şey olamaz. Lütfen bunları da sevgi göstergesi olarak düşünmeyin. Rica ediyorum. Evlilik bir paylaşımdır. Herkes üstüne düşeni yapmalı. Bencillik etmemeli. Paylaşımcı olmalı. Bunlar çok önemli kriterler arkadaşlar. Yani sadece ben, ben, ben demek de hiç hoş bir şey değil. Onu söyleyeyim.
O ortayı iyi bulmak gerekiyor yani. Onu söyleyebilirim size. Bir de gerçekten tam tükendiğiniz noktada bazen öyle biri çıkabiliyor ki karşınıza, size bütün geçmişi, her şeyi unutturabiliyor. Mesela öyle bir şey var ki evlilikte, evleneceğiniz adam gerçekten inandığınız, evlendiğiniz, işte ya ben bu adamla evlenmeliyim dediğiniz noktada şöyle düşünce içine bile girebiliyorsunuz. Ya ben önceden sevmemişim ki. Ben önceden aşkı da yaşamamışım ki aslında. Sevgiyi, her şeyi bu adamla yaşamışım yani. Onun farkına varıyorsunuz. İşte bu da şeye geliyor. Yani ilk gördüğün adamla evlenmek değil. İşte bu hayatın deneyimlerinde farkına varıyorsun. Yani bazen aslında ilişkilerde ayrılıklar bazen işe yarıyor. Çünkü gerçekten şey haline geliyorsun yani, evet. Ya ben aslında bu zamana kadar hayatıma girmiş insanların hiçbirinin gerçekten seni sevmediğini görüyorsun. Ve işte o zaman ya ben bu adamla evlenirim. Bu adamla bir aile kurarım. Çünkü bu adam ben aslında sevgi nedir bilmediğim, yani bilmiyormuşum dedirten bir adam çıkıyor karşınıza. Yani öyle bir noktaya geliyorsunuz ki aslında siz belki de gerçek sevgiyi hiç yaşamamışsınız. Ama evlendiğiniz adam karşınıza çıktığı zaman evet ben şu an gerçek sevgiyi yaşıyorum diye biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden deneyimler önemli. Lütfen yani bir aşk serüvenine kapılıp gitmeyin. Bazı şeyleri mantıklı olarak düşünmemiz gerekiyor. Bazı şeylerde evet mantık devreden çıkıyor ama şunu söylüyorum size. Gençlik yaşlarımızda yaşadıklarımız çok mantıksız olabiliyor. O yüzden bu konuda dikkat edebilirsiniz. Umarım evlilikle ilgili anlattığım şeyler de yararlı olur diye düşünüyorum. Unutmayın, evlilikteki herkes bir hayat arkadaşı. Hayatınızı o kişiyle geçireceksiniz. Evlilik kurumu çabucak yıkılabilecek bir kurum değil. Şiddet, aldatma kesinlikle bunlar kabul edilemez şeyler. Zaten size bir kere vuran kişi her zaman vurur arkadaşlar. Bunu bir kere yap deyip sakın sineye çekmeyin. Lütfen ama lütfen evliliği ben evlenmek istiyorum deyip önünüze gelen her kişi de kabul etmeyin. Lütfen bakın, yaşayın. Gerekiyorsa beraber yaşayın. Beraber yaşadıktan sonra bu kararlara varın arkadaşlar. Gençlikte çok hatalar yapabilme olasılığımız çok yüksek. Ama biraz deneyim lazım arkadaşlar. Evlilik içinde evlenmeden önce deneyimlenmek her zaman iyidir. Doğru kararlar vermenize yardımcı olur. Bunu da sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Konunuzu kendiniz seçiyorsunuz. Instagram'da bunu yayınlıyorum. YouTube'da da siz burada yorumlara yazarsanız ben o yorumlardan da dikkate alıp tabii ki de Konunuzu seçtirebilirsiniz arkadaşlar. Takip etmenizi rica ederim. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar keşfete düşmemiz yüksek. Bana destek verirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda daha önceki Amerika maceralarımdan bahsetmiştim. Onun ikinci versiyonunu çekeceğim arkadaşlar. Amerika maceralarımız da sıradaki konumuz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.